İyi akşamlar herkese. Bugün Dennerle'nin Nano Heater Compact yirmi beş watt elektrik rezistansını aldım. Isıtıcı daha doğrusu. Kompakt ürün gerçekten de öyle. Ee, ürünü incelediğimizde de göreceksiniz. Biraz kutusundaki sembollerden bahsedeyim size. Diğer cam rezistanslar gibi e, camı kırılıp işte çarpılma gibi ya da canlıların ölümüne neden olabilecek bir rezistans değil. O yüzden öyle bir sembol konulmuş. Bu çok önemli güvenlik açısından. Benim de çocuğum olduğu için biraz yaramaz. Ee, özellikle bu ürünü tercih ettim. Cam ürünlerin kırılma riski var. Elektrik olduğu için ve rezistans yirmi beş watt, e, riski var, çarpılma riski. Slim kasa dokuz milimetre. Diğer rezistanslar gibi yerde kaplamıyor, yuvarlak değil. dokuz milimetre bir kalınlığı var. Birazdan kutudan çıkartınca göreceksiniz. Elektronik devre daha hassas sıcaklık, e, dengeliyor akvaryumda. Daha hassas çalışma. yirmi derece ile otuz üç derece aralığında bir sıcaklık ayarımız mümkün. Zaten bana da yirmi sekiz derece falan lazım. Ee, yüz altmış santim kablo uzunluğumuz var. iki yıl garantili. Balıklar için güvenli olduğunu söylüyor. Ee, balık akvaryumlarında vesaire. Ben zaten karideste kullanacağım. Onun dışında güzel bir görseli var. Ee, burada da birazcık hacimden bahsedelim. yirmi beş watt on litre ile otuz litre arası kullanılıyormuş. Yani kırk santim akvaryumda otuz ve elli, yani artı veya eksi on santim oynayabilir diyor. O da derinliğe bağlı. Benim hacmim de yirmi üç litre. Ee, yirmi beş watt bana geçer, yeterli oluyor. elli watt otuz ile altmış litreymiş. yüz watt altmış ile yüz yirmi litre arası. seksen santim bir akvaryum uzunluğu, hatta doksan beş santime kadar gidiyor. yüz elli watt da doksan ile yüz seksen litre arasıymış. Burada da yükseklikler var. yüz altmış üç milimetre benimki, yani on altı santim diyelim. elli wattı da on altı santim. yüz wattı yirmi santimmiş. yüz elli wattı da yirmi yedi santimmiş. Kalınlık olarak dediğim gibi slim kasa. Biraz ürünü açalım, göstereyim. Bir de bu arada şeyi göstereceğim. otuz litre, mesela on litre bir akvaryumda otuz iki dereceye kadar stabil bir sıcaklık sağlıyor. yirmi litrede yirmi dokuz, otuz litrede yirmi sekiz dereceye kadar, e, stabil bir sıcaklık sağlıyor. Anladığım kadarıyla oda sıcaklığı yirmi bir dereceden bu sıcaklıklara Çıkartabiliyor gibi bir şey var. Çok anlayamadım. Şimdi üründen bahsedelim. Bu sefer kutuyu ben de yeni açıyorum. Yeni geldim zaten dışarıdan. Yani yalandan kutu açılımı değil. Şöyle çok ince, güzel bir ürün. Özellikle bunu seçtim. Sağ olsun Boğaç bana bu ürünü zaten önermişti. Gerçekten güzel bir ürün ve kırılma riski yok kesinlikle. En önemlisi bu. Yani emniyet benim için daha önemli. Paradan ziyade güvenlik hem canlılarımız için. Şu şekilde çok güzel. Ee, buradaki sıcaklıklar da dereceyle gösteriyor. Şey, e, L E D aydınlatmalı. İşte soğuk, sıcak, yani orta sıcak, çok sıcak, kırmızı yapmışlar. Çevir, ha, çevirmeli değilmiş. Basarak sıcaklık ayarlıyoruz. Kaç derece istiyorsak. Ben ürünü daha denemedim. Burada mevcut sıcaklığımı gösteriyor, ayarladığım sıcaklığımı ya da ilk etapta genelde şey olur. İlk etapta ayarladığınız sıcaklığı L E D olarak ayarlarsınız. Bıraktığınızda o kaybolur, mevcut sıcaklığı gösterir. Bu ürüne öyle mi bakacağım. Kullandıkça göreceğim. Kablosu da uzun. Yalnız bunu nasıl yapıştıracağız? Ha, içinde bir şeyler daha var. Ha, vantuzlar burada. Ürünümüz bu. Şu an ben susuz elektriğe takmak istemiyorum. Hatta çok az bir şey bir görsel göstermek maksatlı yapalım. Çünkü rezistansları susuz çalıştırmak her zaman risktir. Çünkü patlatır, bozabilir rezistansını. Şöyle. Harika. Şu an yirmi yedi dereceye ayarlıymış. O görsel çok güzel. yirmi yediye ayarlı. Bu da mevcut sıcaklığı görmeye çalışıyor herhalde. Evet, şu an bir ısınma hissettim. yirmi sekiz, yirmi dokuz kırmızı oldu. Evet, ürün çok güzel. Fazla şey yapmak istemiyorum. kırk santimlik bir akvaryumda kullanacağım. Ee, onu kurduktan sonraki halini de atarım size. Burada da yatay veya yarısı dışarıda kullanmayın diyor. Ürünü tam suya daldırın diyor. Yani doğru yöntem bu diyor. Su geçirmez. Durum böyle. Ürün çok güzel. Bayağı ısındı. Teşekkür ediyorum.